Herkese sıfır yedi Yücel'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda konuş konuş aynen biz burada çekiyoruz. Herkese sıfır yedi Yücel'den merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda istenilen üzere ee, Zoraki yirmi dokuz on sekiz T kuru sıkı tabancamın atış testini gerçekleştireceğiz. Yani kendinize göre bir üç dört tane hedef belirledik. Onlara belirli mesafelerden on met, on santim, yirmi santim aralıkta atış edeceğiz. Ve ne kadar zarar verdiğini inceleyeceğiz arkadaşlar. Atışlara geçelim. Atışa başlayalım. İkinci hedefimize geçiyoruz arkadaşlar. Birinci atışımızı gerçekleştirdik süngere. Ee, süngere çok ahım şu an bir hasar vermedi ama barutlar içine sızdı. Yine de zararlı, çok tehlikeli arkadaşlar. Yakından beş santimden on santimden e, sakın bir canlı varlığa kullanmayınız. Şimdi ikinci hedefe geçelim. Evet arkadaşlar, e, ikinci atışımızı da gerçekleştirdik. Gazoz şişesine e, patlatmadı. Patlatacağını zaten ben düşünmüyordum ama tabii ki yine devirdi ve hasar verdi, çatlattı. Daha yakından belki ne bileyim bir santimden falan sıfıra sıfır atış etseydim yüksek ihtimalle zarar verirdi. Şimdi e, şu şekilde pencere camına atış edeceğiz. Ona ne kadar zarar verecek onu inceleyeceğiz arkadaşlar.
Silah bozuk.
Cama e, arkadaşlar gördüğünüz üzere çok fazla bir zarar vermedi. Ama barutlar üzerine yapıştı. Belki siz videoda göremiyor olabilirsiniz. Buralar simsiyah oldu. Arkadaşlar Zoraki yirmi dokuz on sekizde kuru sıkı tabancanın tanıtımını yaptık ve atışını gerçekleştirdik burada. Hani hedeflere, belirlediğimiz hedeflere ne kadar zarar verdiğini gerçekleştirdik. Video yararlı bulduysanız e, lütfen kanala abone olup bildirimleri açmayınız.
Evet arkadaşlar, silahın hiçbir şeye zarar vermediğini gördük. Yakından canlı varlıklara da sıkabilirsiniz. <laughs> Bu konuda size garanti veriyoruz. <laughs> Çünkü cama hasar vermedi arkadaşlar. Siz de deneyebilirsiniz.
Ama yine de kuru sıkı tehlikeli bir şey arkadaşlar.
Ha, tabii e, mutlaka ama hani bu işin esprisiydi arkadaşlar. Hiçbir canlıya hiçbir şekilde silah doğrultmayın.
Kesinlikle arkadaşlar.
Kuzenimin e, kanalına da şuradan hemen ziyaret edebilirsiniz. Bu yirmi dokuz on sekiz T kuru sıkı tabancamızın da e, inceleme ve tanıtım videosunu da şuradan ziyaret edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.